Arkadaşlar merhaba. Bugün siz, sizlerle birlikte benim bildiğim ay be, benim
Bildim.
bildiğim
Bir.
bütün Minecraft hilelerini deniyoruz.
Birinciyi deneyelim bakalım.
Hemen ilk demir bloğu
Aldık.
ve bal kabağı.
Bakalım bu hilemiz gerçek olacak mı?
Evet.
İnşallah olur.
Bu arada bunları daha önce hiç denemedik.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz? Şunu kır kır kırıyorduk değil mi?
Evet, kırıyoruz. Ha? Ve bal kabağı koyuyoruz. Bak, demir golem çıktı.
Gerçek.
Evet, demir golem çıktı.
Değil.
Gerçek.
Ha doğru, gerçek. Bakalım.
Bir tane daha yapak.
Ah.
Oy. Bu kesinlikle gerçek.
Hemen benim bildiğim ikinci hileye ge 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 geçelim. Arkadaşlar şu an düşünüyorum ne vardı diye. Ya düşünüyorum ne yapsak acaba? Tamam buldum.
Ne vardı başka? Uçak vardı. Ne vardı? Uçak vardı. Roket vardı.
Ya ne yapsak ya?
O zaten bulduk ya. E, uçak vardı.
Onu yaptık da unuttum yapmayı.
Roket vardı.
Evet onu, onu da yaptık.
Bir de başka ne vardı bilmiyorum. Unuttum.
Ha buldum ya.
He, buldun mu ne yapacağımızı?
İlk hilemiz doğru.
İlk hilemiz doğru çıktı. Demir golem.
Hemen eşyalarımızı al alalım.
Evet. Eşyalarımız neymiş?
İlk ol ol olarak gözlemci.
Evet, gözlemci.
Şundan.
Gözlemci. Evet, gözlemci.
Sonraki bir çit.
Çit.
Şu çiftten.
Evet, sonra şu. <laughs>
Yani onun adını tam bilmiyorum.
Ben de. Ben biliyorum.
Ha söyle ne?
Adını bilmiyorum ama nerede olduğunu biliyorum.
Söyle. Nerede söyle?
Burada değil. Başka bir yerde.
Bir de burada, burada diyor ya.
Burada değil dedim ben. Burada da değil. Burada.
Değil.
Yok değil.
Nerede lan bu?
Burada da değil. Kaç. Hangisini bulmaya çalışıyorduk?
Onun, onun adı basamak değil mi?
Basamak. Basamak yaz buluruz. Burada.
Defne. Arkadaşlar heh burada.
Su.
Sonra su lazım. Düğme. Düğme. Yani bir tane de şundan lazım.
Meşale.
Evet, redstone meşalesi. Sonra da redstone tozu.
Evet, redstone tozu. Bir bakalım, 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 bakalım. Bu ne? Bunun ismi neydi?
Gözlemci.
He, gözlemci aladık. Gözlemci aladık.
Yok, gözlemci değil.
Gözlem.
Evet gö arkadaşlar gözler gö gözlemci değil.
Orada bir sanki bir
Dağıtıcı. Hani gözlemci değil.
bu bu şey gibi. Kutup ayısı gibi. Değil mi?
Ne kutup ayısı gibi.
Bu yüzü.
Evet. Defne ama bunun gözü var. Şunun gözü var.
Hayır, bunun yüzü. Kutup ayısına benziyor.
Yanlış yaptık. Üstüne nasıl koyacağız?
Ben biliyorum. Ben Koyuyorum. Bak şuraya iki tane koyacağım.
Yani nasıl koyacağız ama?
Ben göstereyim mi? Bak bir tane şunun üstüne koy.
Göster. Koyuluyor işte.
E kalmadı, bitti çünkü galiba.
Yo Defne var.
He.
Bak.
Tamam alalım. Bak bir tane onun üstüne koy.
Yani koyulmuyor, koyulmuyor diyorum ya.
Tamam ne kızıyorsun be? Ben öyle biliyorum.
Bu nasıl koymuş? Yani biz nasıl koyacağız? Arkadaşlar. Arkadaşlar yalanmış. Galiba bu hilemiz yalan. Ben buldum nasıl yapacağımızı. Şuraya bir tane şundan koy. Bir tane.
E, o, o öyle yapmamıştı ki.
Ben buldum.
Ama iki tane bir tane de şuraya koyman lazım arkasına. Hı.
Onu nerede buldun?
Arkadaşlar sizce su burada kalacak mı? Kaldı. Gitmiyorsun.
Hilemiz gerçek mi yani?
Hayır. Daha devamı var.
Ha. Kaldı.
Bunu nasıl koy koyacağız?
Neyi?
Düğmeyi.
Düğmeyi şuraya koyacağım. Koyamıyor musun? Düğmeden kaç tane var?
Bir tane. E, koyulması lazım.
E şuraya koy. Nasıl koyuluyordu? Tam şuraya koymuş. Bak oraya koyacağız.
Baktınız. Hiçbir şey koyulmuyor. Onun üstüne. Hilemiz yalan. Ama en azından yeni bir icat çıkardık bakın.
Evet.
Bence bunu yıkmayalım. Burada kalsın.
Evet. Biraz.
Belki şuradaki katil tavşan gelip su içer. Katil tavşana benziyordu.
Elinde meşale olduğu için olabilir mi?
Şu an düşünüyorum başka ne vardı diye. Değil mi Defne?
Evet. E yapamıyorum.
Arkadaşlar roket aklıma geldi. Roket yapacağız. İlk olarak kırmızı bir blok lazım. Şundan. Ve slime bloğu. Yani balçık.
Lazım.
Sonra balçık şeyinden sonra gözlemci.
Bir kere daha yapmıştık değil mi?
Hadi hadi.
Arkadaşlar biz bunu bir kez daha yapmıştık.
Evet, o yüzden hatırlayabiliyorum.
Değil mi abi? Evet.
Ya pistonlar nerede ya? Şuraya yazacağım.
Piston. Yapışkan piston mu?
Evet.
Ya onu biliyorum. Buralar.
Ha, buradalar. Sonra onları alıyor muyduk, almıyor muyduk diye bir merak ettim. Alıyoruz galiba. Şimdi başlayabiliriz yapmaya. İlk olarak kırmızı blok yok.
Bakalım. Almayı unuttum. Kırmızı blok, kırmızı blok, kırmızı blok.
İlk olarak kırmızı blokları böyle aralıklarla koyuyoruz.
Bir.
Sonra ne yapıyorduk ya? Unut.
Ne yapıyor? Hiçbir şey.
Hmm, ne yapıyorduk ya?
Ne yapıyorduk?
Ha, buldum. Ve rengi çok iyi değil mi?
Evet.
Fosforlu yeşil.
Evet. Çok.
Sonra şuraya bir tane gözlemci koyuyorduk.
Şu an bile çok güzel gözüküyor. Gözlemci.
Sonra yapışkansız pistonla iki, iki tane çıkıyoruz. Balçık bloğuyla.
Şimdi ise ilk olarak şöyle yapıp sonra ya, ya yapışkanlı pistonla şöyle yapıyoruz. Sonra bir de buraya geliyoruz.
Buraya da aynısını yapalım.
Yani roketimiz şu an bitti sayılır. Yüz, yüzlerine bakın.
Çok korkunç.
Sonra böyle üç blok çıkıyoruz. Ortadakini kırıyoruz.
Ters koyuyordum.
Oldu. Şuradakini kır kırıyoruz. Çakmak alıp altını yakıyoruz.
Bakalım roketimiz nasıl uçacak? Bakalım roketimiz nasıl uçacak?
Arkadaşlar bakın.
Roketimiz uçuyor.
Bugün rokete bineceğim.
Hadi rokette binelim.
Şu an roketteyim. Atlayayım mı?
Evet.
Yok.
Atla, atlama, atlama. Uzaya kadar çıkalım ilk önce bir. Uçuyoruz. Yaşasın. La. Niye dünya ten rengi oldu?
Hı.
Aa, bu buraya kadar çıkabiliyor muydu?
Evet ama birazdan düşecek.
Düşmeyecek, yana gidecek.
Bakın şu an üst, üstündeyim. Atlayayım mı artık?
Hayır.
Evet.
Atla, atla. Atlama. Dur.
Roketimiz gidiyor.
Evet. <laughs> Çok ses. Abi alta kadar kassana. Kassana.
Kazayım mı?
Evet. Oy. Belki elmas falan bulursun.
Kaç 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 kaç.
Neredeyim lan ben?
Bir mağaradasın. Anam. Gel, gel mağaraya gidelim.
Oha.
Elmas buluruz belki. Hayır. Ay, her yeri yakasana.
Ben kendimi lava mahkum ediyorum.
Hayır. Olamaz. Etme. Etme abi.
Tamam tamam macera modu.
Yapma. Hadi mağaraya girsene. Bak orada daha da lav var.
Elmas!
Elmas. Elmas al. Anam.
Aa, kaç kaç dın dın dın. Kaçacağım.
Ama elmas vardı orada.
Çık çık çık.
Öf ya elmas.
Ay cadı var burada.
Öf ya. Elması niye almadın?
E, kazmamız yok çünkü. Bizde ne gereksiz şey, şey varsa var.
Ya bizim kazdığımız yoldan niye gelmiyoruz?
Ah.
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 Şuradan girdik.
Bir çıktık oradan. Aa bak hala şeyimiz duruyor.
Bu mu?
Evet. İçindeki su da duruyor. Ha, niye lava mahkum ettin onu?
Bu ateş.
Ay ateş. <laughs> Verdi yapali lula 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 lula.
Yanacak bu.
Eşya. Etrafı da lav yapsana sadece.
Ben de öleceğim artık.
Niye ölüyor? Yani video bitiyor.
Macera modunda. Arkadaşlar bay bay. Öleyim, kapatacağım videoyu.